Merhaba arkadaşlar, sizlerle e, Survival'ın üçüncü bölümüne çekeceğim. Çekeceğiz. Evet, yanında yine Görkem var, hoş geldin. Oğlum ben bir tahta ben bir tahta toplayayım. Şu baltaları alayım. Hadi bakalım. Oğlum zombi var lan. Zombi var. Dur bakayım. Al. Tamam. Ben ben yaparım, dur. Niye? Aynen. Aynen. Evet. Bir geçen bölüm aksilik çıktı. Evden bir dışarı çıktık, içeri zombi geçti ya. Oha. T P'len. Aynen. Bot diyorlar. Evet, geldik arkadaşlar. Ee, iki dakika olmuş. Oğlum! Oğlum! Lan dur! Lan dur! Enderman sesi. Enderman sesi duydum lan. <gasps> Enderman! Oğlum. Tamam. Oğlum gelir arkamızdan öldürürse. Sonra chest, oğlum chest'ten eşyaları alıyor ha. <laughs> Getirirsen öldürürüm.
Ama evden başlarsın. Aman Allah korusun ya. Aa inek mi lan o? Yok sen misin lan? Seni inek zannettim. Dını. On alacaktım da şey e, alınmadı alınmadı. Seni inek zannettim ha. Dırırı. <laughs> Aa elma. Heh, aldım. Hii, ne oldu lan öyle bir an? Odunlar geri geldi, korktum anasını. Oğlum ben odun kömürü nasıl oluyor? Aa! Oğlum nasıl yapılıyor odun kömürü? Söyle yapayım. Ha. Dur bakayım. Önce bu şey olsun. Dur. Tamam. Tamam. Bende stick var, yapma. Hatta at, attım şu an. On vardı, üç tane çıkmıştı, o da evimizi aydınlatıyordu. Tamam troll. Seni kapatacağım, trolleyeceğim. Evet geldik arkadaşlar. Ee, Görkem oda baskını yüzünden konuşamayacak. Ee, kusura bakmayın. Al sana ağaç attım. <laughs> Bak alttan da yaz yazıyor. Ee, görürsünüz zaten. Neyse e, ben yeterince yeterince e, odun kastım. Çit yapayım mı?
Tamam. Abi. <laughs> Ya ben bir malım gerçek diyorum ya. Çitin yap yapımını unuttum. Dur. Dur. Bir dakika. <laughs> E, stick alayım şu kadar. Dur bakayım. Böyle miydi? Böyle değilse. Ana böyle dur bakayım. E, e şöyle yapalım o zaman, bir dakika. on bir dakika ya, kafam karıştı. Heh tamam. Şunu şöyle topla. Şöyle. Galiba böyle. Abi <laughs> yapamıyorum ya. <laughs> Unuttum gerçek. Al. Gel bana at, ben yapayım. Abi öğretsen nasıl yapılıyor? Alttan yaz. Oğlum bende kazma vardı neyse. He, odun atmayı unuttum. <laughs> Oğlum bana ha gelmemiş bana, tamam. O meşale getirsene. Ben bir şey görmüyorum. Dur bakayım, parlaklık mı şey? Parlaklık tamam da. Ver abi ver. Gözünü seveyim. Bu karanlıkta dayanılmaz ya. Ee, bir dak bir dakikalık gelecekmiş arkadaşlar. Öyle yazdı alttan. Oğlum nereleri kazıyorum ya? Bir de hani texture pack'ten dolayı ben hiçbir şey göremiyorum. Oğlum bir dakika. Texture pack ne ya? Şunu at abi. Ee, bana ee, şunu ver. Tamam. Heh tamam oldu. Şimdi vay ya, ben dedim oğlum. Ama orası kırılsın tamam. Ha ben dedim ya texture pack'ten dolayı. Ay şöyle. Bir dakika, geldim diye bir şey mi yazdı? Ha yok.
Ha gelmiştim zaten. Ha tamam tamam pardon. O değil de ben demir falan bulamıyorum ya. Mes- meşale. Dur bakayım. Ah koydum. Atayım mı sana? Baltanın şekline bak lan. Ha tamam. Ay bulamıyorum. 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 Kazma mı vereyim? Ah. Al sana kazma. Dur lan beni mi öldüreceksin? Ha tamam. Ben o zaman şuradan kazıyorum ya. Ha zaten. Biraz aşağıdan bir de o taraftan kazdım. Yani sağ taraftan. Arkadaşlar yani dışarıdan ses gelirse kusura bakmayın. Ha, kürek lazım burada. Neyse küreğim varmış. <gasps> Aa, ne oluyor lan? Zombi sesinden korktum anasını satayım ya. Oğlum şimdi balıklar çıkıyormuş. Bağırma şu an yani. Silver fish mi öyle bir şey. Ben ne yapıyorum ya. Bir de videonun süresine bir bakayım da ben. on bir dakika olmuş arkadaşlar. Ee, dört dakika sonra falan bitireceğim videoyu. Yani bu videoda... Aa demir buldum. Aha vallahi demir buldum. Oley. Oo bir sürü bir sürü Görkem bir gel gel. Ama Görkem gelene kadar ben topladım ya la. Oo bakayım kaç. Oo dokuz tane demir bulmuş bulmuşum. Demek ki çıkıyormuş. Ya tabi çıkardı. Ne bileyim ya.
Demir buldum ben. Dokuz tane. Tamam oğlum. Yukarı çıkak. O değil de ha tamam. Sen kapat da. E, chest'e koyuyorum ben demirleri. Veya ben ısıtayım abi. Ben ısıtayım. Tamam. Tamam bir bakayım. on üç dakika olmuş. Bitirelim mi? Ne yapalım? Tamam. Aynen kesinlikle yapacağız. <gasps> Ne? Var var. Oğlum Enderman. Aha lan. Aha Enderman. Gel oğlum. Oha ışınlandı lan. Gel. Ah. Ah. O, o model de ben öldürüyordum. Allah Creeper. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar da iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.